Bir yiğit vardı, gömdüler şu karşı bayrağı. Bir yiğit vardı, gömdüler şu karşı bayrağı. Arkadan da kefenini, gömleğini soydular. Aman kalkar deyip üzerine gözcüler koydular. Bir yiğit vardı, gömdüler şu karşı bayrağı. Gömdüler karşı bayrağı. Yiğidim, hele anlatıver olup biteni. Yiğidim, hele anlatıver olup biteni. Sen mahzun, istersem müsaade eder misiniz? Ben mahzun diyeceğim. Ben mahzun, vatan mahzun. Oturup beraber ağlayalım. Bir koca İslam dünyasının derdi için ağlayıp sinelerimizi dağlayalım. Yiğitim hele anlatıver olup biteni. Ses ver yiğitim. Ses ver, yoksa beni duymuyor musun? Yıllar var ki hayalinle oynaşıyorum. Ses ver yiğitim. Ses ver! Yoksa beni duymuyor musun? Yıllar var ki hayalinle oynaşıyorum. Bir gün geleceğin ümidini taşıyorum. Ses ver yiğidim. Yoksa beni duymuyor musun? Her tarafta harabeller, baykuşlara bayram. Köprüler yıkılmış, yollar yolcusuz. Gidip geleni kalmamış, çeşmeler susuz. Her tarafta harabeller, insana değil, sana değil, bana değil, baykuşlara bayram. İradelerde çatırtı, ruhlarda kanlı şok. Tarihi yağmaladı bir düzine talihsiz. Değerler alt üst oldu, mukaddesler sahipsiz. Vicdanlar direksiz, ruhlarda kanlı şok. Rüyalarda olduğu gibi diril gel. Yiğitim, rüyalarda olduğu gibi diril gel.
Oturmuş, gözlerini kapamış hayalini süzerken, beyaz atının üzerinde bir sabah erken, tıpkı rüyalarda olduğu gibi diril gel. Ne olur diril gel. Allah aşkına diril gel. Kerbela şehitleri aşkına diril gel. İtfaiyeci gibi diril gel. Hudavendigar aşkına diril gel. Hamza aşkına diril gel. Tıpkı rüyalarda olduğu gibi diril gel. Gittiğin gibi çepkenin kolunda, piştonun belinde, tıpkı rüyalarda olduğu gibi diril gel.